Efdalül a'mal el hubbu fillah vel buğdu fillah. Rabbimizin hoşlandığı ve razı olduğu işlerden bir tanesi de kulunun Allah için sevebilmesi, Allah için kızabilmesidir kıymetli dostlar. Hayatımızda birçok çevremizde insanlarla beraber yaşıyoruz. Bazen çok kişileri çok farklı nedenlerden dolayı çok seviyoruz. Birilerini de çok farklı nedenlerden dolayı bazen çok kızıyoruz. Ölçü nasıl olması lazım? Kıymetli dostlar, bu gönlün sahibi Allah'tır. Buraya biz herkesi sokamayız. Ve hayatımızda kim ve ne zaman, ne şartlarda ne olursa olsun hayatımızın her anında Rabbimizin mesuliyetini yaşayan bir mümin olarak şu ölçüye dikkat etmemiz lazım. Bir hayatımızda ama ticari ama yakın akrabalarımızdan dolayı birini çok seviyorsak sevgi noktasında ona sevgiyi söylemek sünnettir. Ama bu sevgiyi ona söylerken de Rabbimizin rızası doğrultusunda söylemek sünnettir. Yani senin şu güzel ahlakını çok seviyorum. Senin şu ibadetli, şu duruşunu çok seviyorum. Ve şundan dolayı seni çok seviyorum. Allah muhafaza eylesin. Toplumda birileri birilerine çok yaklaşıyor ve sevdiğini iddia ediyor. İçinde farkında olmadan beslemiş olduğu makama olan sevgi, maddi ve menfaatlere olan sevgi, güzelliklere olan sevgiler. Bunlar bu dünyanın fani lezzetleri. Bu fani lezzetlerden dolayı bir araya gelenler bir gün o fani olan bu lezzetler ortadan kalktıklarında birbirlerine karşı bir sevgi bulamazlar. Allah muhafaza eylesin. Bugünümüzde çoğu yuvalar bundan yıkılmıyor mu? İnsanlar birbirlerini maddi anlamda mutlu etmeye çalışırlarken Allah'ın rızasını gözetmeksizin bir birlik ve beraberlik oluyor. Sonra yuvalar çatırdıyor. İş ortaklıkları bitiyor ve sonra arkadaşlıklar yok oluyor. Kıymetli dostlar, Allah için bir şeyler yapmayı da becerelim inşallah. Tabii ki insanın önce bu konuda kendini Allah'ın kulu olduğunu bilmesi lazım ve bu konuda Allah'ın rızası için yaşayabilmesi lazım. Estaizu billah. Kul inna salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin. Ey Habibim, onlara söyle, benim hayatım ve ölümüm, peygamberimizin hayatı bu. Ne? İnna salati ve nusuki. Allah için kılmış olduğum namazım ve Allah için yapmış olduğum ibadetler, kesmiş olduğum kurbanlarım, ibadetlerim, hayır hasenatım. Bunlarla diyor Allah için. Evet, peygamberin hayatında her şey Allah için yapıldığı için bizim de hayatımıza bu şekilde bir örnek alınma isteniyor. Bizler hayatımızda bu şekilde bir yaşamı kenara koyarsak, menfaatlerimiz ve itibarımız için yaşamaya kalkarsak o zaman Allah muhafaza eylesin, sevdiğimiz o fani şeylerden dolayı, kişilerden dolayı ağır imtihanlar oluruz. İmtihanları da kaldıracak güç ve kuvveti kendimizde bulamayız. Allah için kızmak, öfkelenmek ne demek? Burada altını çizerek şunu söylemek istiyorum. Bir insanın kötü bir ahlakı var. O kötü olan ahlakını dikkate alarak adamın zatına Allah muhafaza eylesin, nefsani duygunuzu katarak, öfkelenerek kızmayın. Çünkü bazı şeyler vardır ki nefsani duygular işin içine karışır ve karşı tarafın zatına ciddi anlamda ağır, daha büyük imtihanlar yaşamasına vesile olursunuz. Bu